Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine solo squad bir videoyla karşınızdayım ama ağır silah. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni güncelleme geldi ağır silah. Tank falan gelmiş. Hiç kullanmadım. Sadece bir modda denedim. Bu modda değil ama biliyorsunuz tank modu var. Orada bir denedim. Bir de burada bir deneyelim bakalım nasıl oluyor ya. Ben ağır silah zaten hiç oynamıyorum biliyorsunuz. Nerede gördünüz benim ağır silahta oynadığımı? Oha, o ne sıkıyor ya? Lan helikopter havalanıyormuş. <laughs> Ah! Ya saçmalığa bak ya. Psikolog. Allah. O silah olmaz, o silah olmaz. Ana lan. O kadar can mı götürüyor? E ben boşuna şey yapıyorum o zaman. Bunu kullanıyorum. Gel gel onu bana getirsene sana zahmet. Aa ama o tekli olmaz ki. Kardeşim seni alabilir miyim? Bazuka lazım, bazuka. Bazuka tek mi atıyor? Bazuka. Yok mu bazuka? Aha bazuka valla. Allah bazukam var. Yakarım. Bazukam var, yakarım. Oğlum oğlum her yeri. Selamünaleyküm. <laughs> Ay iyi vurdum ha. Bu vuruyor mu? Ben boşuna diğerini kullanıyorum o zaman. Ama bunun mermisi yok. Nasıl olacak? Hı! Oha ya, öyle mi gidiyor ya? Bazuka düz gidiyor. Tamam. Aa mermisi. Arkadaşlar bu helikopter takip, onu biliyorum. Ses var. Bot. Uçuyoruz ya. O ne lan? Ah. Oha. Oha. Bir dakika. Bunu bir ezeyim de. Bunların arasına girsek. Ah. Bunun canı gitmiyor. Ben bunları bunda ezerim valla. <laughs> Allah'ım çok iyi. Oha. Çok iyiymiş lan. Oy. Gerçekten mi? Böyle mi vuruyor bu? Yukarıda roketli adam var. Ama ateş etmiyor.
<laughs> Ay çok iyi, çok iyi. Ben bununla var ya. Ben bununla çok kill alırım he arkadaşlar. Bu ne lan? Dur. Direkt de şey yapıyor he. Oha. Ya insan var cahil olmasına yemin ediyorum. Ben... Ha, birim daha mı var? Ayak sesi geldi bu arada, duydum.
Their vehicle is smoking!
<laughs> O yattım oraya. Al. Kalk evine yat. Kalk evine yat. Ay. <laughs> Oğlum bu zevkliymiş. Ben niye oynamıyormuşum ki? Ben niye oynamıyormuşum? Ama bir roket, bir bazukaya da patlıyormuşuz arkadaşlar. O adamlarda bazuka olsaymış ölüyormuşum ben araçta böyle gidip. Baksana bir tane attım ben buna. Aynı araba. Aynen. Oha lan. Abi de iki kişiymiş. Bu çanta ne? Araç çantası. Bakayım canına. Neyse. Ne? Aa, bu kadar kolay mı vurmak? Ulan canım da yoktu ya. <laughs> Arkadaşlar bu kadar. Aa, bunlar takım arkadaş. Ulan adamlara bak. Kim vurdu ki beni? Bu içeride ne var bilmiyorum. Girmek de istemiyorum. Adamlar loot yapıyor çünkü içeride. Abi roket atma bak, ne yapıyorsan yap. Zaten shift'im yok. Hız kullanamıyorum. Ay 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 ay. Ay ay ay. Bir tane tankın yerini biliyorum arkadaşlar. Ona gideceğim şimdi. Ona gitmeye çalışacağım. Onu alıp buraya geri döneceğim. Biraz da loot yapmam lazım. O ara siz sıkılmayın diye buraları geçiyorum. Bu arada beğenilerimizi unutmuyoruz. Beğeniler bizim için çok önemli biliyorsunuz ki arkadaşlar. Artık öne çıkarmıyor. Çok nadir çık. Yani bizim kendi severek izleyen izleyicilerimiz bizi şu an görebiliyor. Daha çok kişiye ulaşabilmemiz için beğeni atmanız ve yorum yapmanız gerekiyor. Teşekkür ettim şimdiden. Eksik olmayın. Hadi geçelim tanka. Evet arkadaşlar, tankı buldum. Tanka geldim. Biraz da loot yaptım. Kimseler gelmeden şunu açıp... Ay açıp ne ya? Şuna binip kaçalım bence. Ay. Oğlum çok iyi ya bu. Aa, scope açamıyorum ben. Ateş de edemiyorum. Niye? Aa, ateş edemiyorum arkadaşlar ben. Vallahi scope açıp ateş edemiyorum. Bir dakika. Bunu bir daha şöyle yapsam.
Lan! Oğlum bak canın kaşınıyor senin. Oha oha! Ya abi o yapma be.
Their vehicle is smoking.
Yürüyün gidin lan. Ya yapana kadar tankı mahvettiler be. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Tankımı mahvettin. Araç tamir kiti bulsam tamir edebiliyorum değil mi arkadaşlar? Ya saçmalığa bak be. Ya arkadaşlar ben sıkamıyormuşum. Aha biri daha var. Bir daha var içeride bu arada. Duydum. Şöyle şuraları sıksak. Nereye gittin lan? Şuraya sıksam. Scope da açamıyorum yaklaştırıp sıkayım diye. Aha bir tane işaret şeyi gördüm. Vallahi işaret şeyi gördüm. Bu buraya gelmiş olabilir diyeceğim de. Bu yok ki. Aa acaba şeyden dolayı mı? Bug oluyor bence. Çünkü abi, bir önceki oyunda aynı şeyi yaşadım. Kaldırmada adam mı var? Vallahi arkadaşlar burada bir tane araba patlamış ama. Bir yaşanmışlık var ama. Ah! İn in in. Çatıya mı indin ya? Ses var. Aa tank var. Lan hayır. Biri girecek ya. Ah vurdum. Yukarı çıkacak şimdi. Ay çok güzel attım be. Ne yaptı lan o? Kardeşim ne yapıyorsun sen? Seni bir alayım. Lan atsana. Oh niye ölmüyor? Ne oldu lan? Vallahi vurdum. Ben daha vurabilir miyim? Bir daha vurdum. Küçük odaya kaçacak bence. Aa yok. Çat! Abi roket işe yaramıyor mu ya? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Başlarına bela oldu ben. Atlayacağım artık. Atlamak zorunda. Pencereye de gelemez. Oo, hadi bakayım kardeşim benim. Nereye gidiyorsun? Ya bir şey yanıyor burada.
Benim arabadan mı geliyor? Benim tanktan mı geliyor? Şunun mermisi var mıdır? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bakayım bir. Bunda bir şey yok. Bak içeride bir şey yanıyor he. İnşallah tamir kitiniz falan vardır. Senin yok. Bunda sanki var ya. Bunda öldürme mesajı falan vardı çünkü. Şu içeridekinde. Nereye gittin lan? Hain insan. Yukarı çıkmış. Yukarısı çare değil ki. Oha, ne yapmış bu? 4 tane toplamış bir de. Sen ne yapıyorsun onun arkasında? Çok çok fazla sıktın sen ya. Adam mı indi? Nereye indin lan? Aha aşağıda. Hadi kardeşim hadi. Oy bunlar kaç kişi? Bunu da almam lazım. Ha gitmiyor. Ya çık. Kardeşim al bunu. Pencereden geçti değil mi? Ciddi ciddi pencereden geçti değil mi benim şey?